Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sunucumuzu yedekleyeceğiz. Kopyalayacağız ya da siz ne derseniz de. Şimdi bakın, benim böyle bir kanalım var. Ben şöyle bir sunucum var, Oyun Canavarı adında. <coughs> Neyse, hemen bunu şu anda çok ses çıkaramıyorum. Yedekleyeceğiz. Öncelikle bir tane bot edinmemiz gerekiyor. Hemen bu botumuzun ismini yazıyorum. X Anon adında bir bot. Şöyle zaten X Anon bot yazdığımız zaman çıkıyor. Evet, botumuz bu. Şöyle hemen bir invite edeceğim. Oyun canavarı. Hemen şöyle yetkilendiriyorum. Şöyle benden bir izin istiyor. Chapter. Trafik lambalarını şöyle yaptım. Otobüsleri. Bunlar otobüs değil ki. Evet, ben bunu kabul ettim. Şu anda şeyimizi aldım. Bakın, zaman bot geldi. Şuna ben bir de bot yetkisi veriyorum. Tamam. Şu anda şey yaptım. Şu anda bot komuta. Öncelikle ünlem dur. X X ünlem help. Ondan sonra X ünlem burada yazan backup yazıyorum. Bunu yazıyorum. Ondan sonra X ünlem backup correct yazıyorum. Ve şu anda böyle bir yazı geliyor. Ve ondan sonra bakın şöyle bir tane sunucu açacağım. Katım oluştur diyorum. Tamam. Sonra bu sunucuya da eklememiz gerekiyor. Bu botu. Davet et diyorum. Pardon, bu değildi. Şu. Bundan. Tamam. Ben robot değilim. Şey yapıyorum. Taksi aldım.
Evet, kabul etti. Tamam. Ondan sonra şöyle yapıyorum. X X help yapıyorum. Böyle geldi. Ondan sonra X X backup yazıyorum. Ah, yanlış yazmışım. Ah, şöyle. Ama bu sefer create değil, x ünlem load yazıyorum. Ah. Dur, pardon. Şöyle yapacağız. X ünlem backup load. He, doğru. O şifreyi de yazacaktık. Tamam, şimdi şey yaptım. X ünlem backup load. Şöyle sunucumuza gelelim. Dur. Şöyle kopyalıyorum. Buraya geliyorum. Sonra şöyle yapıp ne oldu? Yanlış bir şey mi yaptım acaba diye bir bakayım. Evet arkadaşlar, şöyle yapıyormuşuz. Şöyle x ünlem back up load deyip boşluk bırakıp böyle yapıyormuşuz. Ondan sonra onay verdikten sonra bakın, evet, bakın geldi. Evet, şu anda bütün kanal böyle geldi. Ne kadar güzel değil mi? Evet. Ben bunu bir lazım olduğu için yaptım ve ismi Oyun Canavarı. Bakın şöyle. Bakın. Bunlar gizli olanlar. Bakın Fortnite, Valorant falan. Hepsi Among Us, LoL. Bakın Valorant, Fortnite, GTA, Fall Guys, Euro Truck, bu loglar falan.
Evet, bakın. Her şey aynı. <clears throat> Ve bu videoda beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.